İstanbul'da bazı zatlara gönderdiğim mektup. Kongreye daveti içeren tamim, mülki ve askeri makamlara şifre olarak verildi. Bundan başka İstanbul'da bulunan bazı zevata da gönderildi. Fakat bu zevata ayrıca bir de genel mektup yazdım. Kendilerine mektup yazdığım zevat şunlardı. Abdurrahman Şeref Bey, Reşit Akif Paşa, Ahmet İzzet Paşa, Seyit Bey, Halide Edip Hanım, Kara Vasıf Bey, Ferit Bey, Nafia Nazırıydı. Sulh ve Selamet Fırkası Reisi Ferit Paşa, daha sonra Harbiye Nazırı oldu. Cami Bey, Ahmet Rıza Bey. Bu mektupta söylediğim noktaları kısaca tekrar edeceğim. 1. Yalnız mitingler ve gösteriler büyük gayeleri hiçbir vakit kurtaramaz. 2. Bunlar ancak milletin silesinden bilfiil doğan müşterek kudrete dayanırsa kurtarıcı olur. 3. Zaten acı olan vaziyeti tehlikeli şekle koyan en tesirli etken İstanbul'daki muhalif cereyanlar ve milli emelleri zararlı bir şekilde yalnızlaştıran siyasi ve gayrimilli propagandalardır. Bunun cezasını vatanımız aleyhinde fazlasıyla görmekteyiz. 4. Artık İstanbul Anadolu'ya hakim değil, tabi olmak mecburiyetindedir. 5. Size düşen fedakarlık pek büyüktür. Ali Kemal Bey'in tamimi. 25 Haziran'a kadar Amasya'da kaldım. Hatırlardadır ki o tarihlerde dahiliye nezaretinde bulunan Ali Kemal Bey, benim azledildiğim ve artık benimle hiçbir resmi muameleye girişmemek ve hiçbir talebimi yerine getirmemek hususunda şifreli bir tamim yapmıştı. 23 Haziran 1919 tarih ve 84 numaralı olan bu şifre, muhteviyatı dikkat çekici bir zihniyeti gösterir vesika olduğu için aynen arz edeceğim. Dahiliye Nazırı Ali Kemal Bey'in 23.6.1919 tarihli ve 84 numaralı şifresinin çözülmüş suretidir. Mustafa Kemal Paşa büyük bir asker olmakla beraber günümüz siyasetini o derece bilmediği için büyük hamiyet ve gayretine rağmen yeni memuriyetinde asla muvaffak olamadı. İngiliz fevkalade temsilcisinin talep ve ısrarıyla azledildi ve edildikten sonra yaptıkları ve yazdıklarıyla da bu kusurlarını daha ziyade meydana vurdu. Reddi İlhak cemiyetleri gibi Karesi ve Aydın havalisinde İslam ahaliyi haksız yere kırdırmaktan ve fakat bu vesileden istifadeyle halkı haraca kesmekten başka bir iş görmeyen emirsiz, saygısız ve gayri kanuni teşkil edilen bazı heyetler için öteden beri çektiği telgrafnamelerle de siyasi hatasını idareten de arttırdı.
Adı geçenin İstanbul'a getirilmesi Harbiye nezaretine ait bir vazifedir. Lakin Dahiliye nezaretinin size kati emri artık o zatın azledilmiş olduğunu bilmek, kendisiyle hiçbir resmi muameleye girişmemek, hükümet işleriyle alakalı hiçbir talebini yerine getirmemektir. Bu talimat dairesinde hareket eylemekle ne gibi mesuliyetlerin ortadan kalkacağını takdir buyuracağınızdan ve bu mühim ve vahim dakikalarda memur, ahali her Osmanlı'ya düşen en büyük vazife, sulh konferansınca mukadderatımıza dair karar verilirken ve 5 senedir yaptığımız cinnetlerin hesapları görülürken artık aklımızı başımıza devşirdiğimizi göstermek, akıllıca ve tedbirlice hareketleri örnek almak, fırka, mezhep, ırk ihtilaflarını gözetmeksizin her ferdin hayatını, malını, ırzını koruyarak medeniyet gözünde bu memleketi bir daha lekelememek değil midir? Ali Kemal Bey ve Padişah. Bu şifre tamimden ben ancak Sivas'a ulaştığım 27 Haziran 1919 tarihinde haberdar oldum. Ali Kemal Bey 23 Haziran tarihinde bu tamimiyle düşmanlara ve padişaha mühim bir vazife yaptıktan sonra 26 Haziran 1919 tarihinde hükümetten çekilmiştir. Ali Kemal Bey'in sadarette verdiği resmi istifanameden başka saraya gidip padişaha bizzat verdiği istifanamesi suretlerini ve sözlü maruzatını ve padişahın ona verdiği cevabı çok sonra öğrendim. Ali Kemal Bey istifanamelerinde bilhassa padişaha olanında Osmanlı beldelerinin muhtelif mahallerinde ortaya çıkan ihtilal ve karışıklık eserlerinden ihtilal ateşinin derhal ve mahallinde bastırılması ve söndürülmesi ve imhası maksadıyla tedbirler almak sırf makamına aitken mazhar olduğu iltifat ve itimadı şahaneyi çekemeyen bazı arkadaşlarının birçok boş özürler ileri sürerek ihtilalin dairesini genişletmesine sebebiyet vermekte olduklarından bahsettikten sonra resmi memuriyetten çekilmekle beraber özel olarak hizmet ve sadakat arz edeceğini ilave ediyor ve sözlü olarak da resmi vazifeden ayrılmayı fırsat bilen hasımlarının hücumlarından kulunuzu muhafaza buyurunuz istirhamında bulunuyor. Padişah cevaben, beni büsbütün yalnız bırakmayacağına eminim. Sadakatiniz beni büyük ümit ve tesellilere sevk etmişti. Saray her dakika size açıktır. Refik Bey'le işbirliğinizden ayrılmayınız iltifatında bulunuyorlar. Sadakatinden padişahın büyük ümit ve teselliye kapıldığı Ali Kemal'i nezaket makamında ve huzuru şahanede gördükten sonra onu bir de asıl hakiki vazifesi başında görelim. Canınız sıkılmazsa Said Molla'nın Rahip Furu'ya yazdığı mektuplardan birini gözden geçirelim.
Ali Kemal Bey'e son felaketi üzerine üzüntünüzü beyan ettiğinizi söyledim. Bu zatı elde bulundurmak lazım. Bu fırsatı kaçırmayalım. Bir hediye takdimi için en münasip bir zamandır. Ali Kemal Bey dün o zatla görüşmüş. Matbuat meselesinde biraz ihtiyat lazım olduğunu söylemiş. Bir kere lehine yöneltilen fikir ve kalem erbabını evvelkine muhalif bir gayeye sevk etmek bizde kolaylıkla mümkün olmaz. Bütün resmi memurlar milli harekatı şimdilik iyi görüyorlar demiş. Ali Kemal Bey talimatımıza harfiyen riayet edecek, Zeynel Abidin Partisi ile de işbirliği yapmaya çalışıyor. Özetle işler bulandırılacak. Aynı mektubun bir notu vardır. Şimdi onu da okuyalım. Not. Birkaç defadır söylemek istediğim halde unutuyorum. Mustafa Kemal Paşa'ya ve taraftarlarına biraz müsait görünmeli ki kendisi tam bir emniyetle buraya gelebilsin. Bu işe fevkalade ehemmiyet veriniz. Kendi gazetelerinizle taraftarlık edemeyiz. Bu vesikaların hakkında sırası gelince daha ziyade malumat veririm. Şimdilik bu kadarı kafidir. Ali Galip Bey Sivas'ta. Ali Kemal Bey'in Amasya'dayken henüz haberdar olmadığımı arz ettiğim tamimi, memurların ve halkın fikirlerini hakikaten dağınıklığa sevk etmiş. Her yerde eksik olmayan menfi ruhlu kimseler derhal aleyhimde propagandaya ve faaliyete geçmişler. Bu yoldaki menfi tezahüratın ve fiiliyatın en mühimmi Sivas'ta hazırlanmaya başlanmış. Müsaade buyurursanız bunu kısaca tasvir edeyim. Dahiliye Nazırı Ali Kemal Bey'in tamimen verdiği emri tarihi olan 23 Haziran günü Sivas'ta Ali Galip Bey namında bir zat 10 kadar adamıyla hazır bulunuyormuş. Bu zat İstanbul'dan Mamuretülaziz valisi olarak gönderilmiş olan Erkan-ı Harp Miralayı Ali Galip'tir. Güya vilayetin tali memurları olmak üzere bir takım insanları da İstanbul'dan seçmiş, beraberinde götürüyor. Ali Galip güzergahında bulunan Sivas'ta durmuş. Özel vazifesi bulunduğuna şüphe etmemek lazım gelen Ali Galip, orada derhal kuvvetli taraftarlar bulmuş. Vazifesini iyi tatbik için tertibat ve tedbirler almaya başlamış. Dahiliye nezaretinin aleyhimdeki emri gelir gelmez faaliyet başlamış. Sivas sokaklarında benim hain, asi, zararlı bir adam olduğuma dair duvarlara yaftalar yapıştırılmış. Kendisi de bir gün Sivas'ta vali bulunan Reşit Paşa merhumun nezdine giderek Dahiliye nezaretinin emrinden bahsettikten sonra Sivas'a gittiğim takdirde hakkımda tatbik edeceği muameleyi sormuş. Reşit Paşa da ne yapılabileceğini sormuş. Ali Galip, ben senin yerinde olsam derhal kollarını bağlar, tutuklarım ve senin de böyle yapman lazımdır demiş. Reşit Paşa bu işin bu kadar basit olacağına inanmamış, müzakere hayli uzamış. Müzakereye iştirak edenler çoğalmış. Hatta bir kısım ahali verilecek kararı anlamak üzere toplanmış.
Bugün Haziran'ın 27. günüdür. Bakışlarımızı tekrar temas etmek üzere bir an için bu levhadan ayıralım ve Amasya'ya çevirelim.